Evet arkadaşlar, bugün bilgisayardan video çekiyorum. Ah ah dur dur. Ah, son anda son anda arkadaşlar. Şuraya gidebilir miyim? Son anda. Ben bayağı gerideyim. Aa, düştüm ya. Bir daha başladık. Ana. Başladım. Arkadaşlar yapamadım. Herkes buraya geldi. Sesim geliyor mu arkadaşlar? He, son anda. Önümde para var, onu alacağım arkadaşlar. Ee, şurada. Mecbur burada. Ya. Arkadaşlar bu bölümde bunu bitirmeye çalışacağız. Son anda. Ah! Son anda geçtim. Aa!
Is your mobile app as secure as you think? GuardSquare solutions, built for developers, provide a comprehensive multi-layered security.
Kameraya ne oldu? Heh. Dur, kamera. Heh. Aa, ya. Arkadaşlar benim yüzümden değil. Siyah. Son anda durdum. Burada bekliyoruz. Ya.
Is your mobile app as secure as you think?
Oğlum neden Çıkıyor.
Guard Square Solutions, built for developers, provide a comprehensive multi-layered security strategy to protect, test, and monitor your iOS and Android apps. Learn more at guard square dot com.
Arkadaşlar sizin için Roblox çekiyorum. Aa, mavi onu saymadı ama. Arkadaşlar ben seviyeyi yeniden başlat diyorum ya. Orada başka biriyle oynarken başlatıyorum. Bin tane kişi buraya geldi. Herkes attı. Oha. Bu ne? Durun durun beni bekle. Oha. Az kalsın oluyordu arkadaşlar.
Is your mobile app as secure as you think?
Ya neden reklam çıkıyor?
Guard Square Solutions, built for developers, provide a comprehensive multi-layered security strategy to protect, test, and monitor your iOS and Android apps. Learn more at guard square dot com.
Herkes buraya geldi. Son anda. <laughs> Burada. Aa nasıl? Lan orada bug mı oldu? İzle tamam mı? Video çekiyorum. İzle sadece. Tamam mı?
Ben de oynayacağım.
Tamam, video bitsin sana da oynatacağım. Arkadaşlar bu sefer bitiriyorum.
Aşağı düşündü. Aşağı düşündü.
Hayır.
Ama
Video bitince.
aşağı düşündü.
Son anda. Son anda geçtim. Bu sefer bitiriyoruz. Niye herkes oraya gitti ya? Parayı alsaydım keşke.
Az kaldı arkadaşlar, bitiriyoruz. Hadi pembe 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 pembe. Burada. Son anda. Furkan dur, elleme.
Buradan mı yapıyorum?
Hayır. Arkadaşlar.
Ben yapıyorum şimdi.
Hayır hayır.
Ben yapıyorum.
Herkes iki kere, herkes iki kere.
Bugün detaylı banyo ve tuvalet temizliği yapıyoruz.
Ateşten sonra
Benim temizlikte taktiğim her zaman yukarıdan aşağıya olacak.
Video bitsin sana her zaman oynatacağım, bekle ama.
ama
Ve işe başlamadan
Video bitince.
aslında bunun,
önce bir yüzey temizleyici
Video az kaldı.
bunun başı.
kullanarak temizliğime başlıyorum.
Bu bitince, bu bitince,
Bunun
Kapı
bu bitince.
başı.
olan
Evet. Buna, bu bitince Furkan bana bak, bana bak.
duvarlara ve banyo içine B ile silerek
Bu bitince sana oynatacağım, tamam mı?
Aa, ekran çıktı.
mesela toz duvarlarken de banyonun her yeri pırıl pırıl oldu bile. Gelelim tuvalet kısmına.
Ekran çıktı.
Tuvalet benim için Fresh V C ile tuvaletimi tertemiz uzun süre mis sağlıyorum.
Oğlum bu ne ya? Reklam. Bu arada bunları görmeyin arkadaşlar. Sansür olsun. Reklam olmasın.
Bir taşla kokusu o kadar güzel ki resmen her bu yerleştiriyoruz.
Aa! Abi artık atlayın şu reklamı. Hayvan gibi ya.
Temizlikte olmazsa olmazım. Çünkü her çekişte tekrar hijyen sağlıyor ve uzun süre ferah bir his bırakıyor.
Arkadaşlar biz reklamın bitmesini bekleyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dur dur. Herkes iki yere dedim ya.
Sonra
Ölünce ben. Hayır, video bitsin. Video çekeyim. Ondan sonra sana oynatacağım. Ondan sonra
aşağı düşündü. Aşağı düşündü.
video bitince.
Aşağı düşündü. Robot var mıydı?
Var.
İstedin mi? İstedin mi?
Abi. Lan. Ne oldu? Alo. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yani donduruyor. Donduruyor.
Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ya bu kadar. Arkadaşlar yani bu dondu, ben ee, bu kadar olsun bugünlük. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.